Yemek arıyoruz.
Ne var orada? Karga mı var?
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz oğluşum? Bugün çok güzel bir gün sayılmaz.
Bugün babalar iki gün kaldı.
Kapalı biraz bulutlu var. Bulutlu var.
2 gün sonra babalar günü.
2 gün sonra babalar günü mü?
Evet.
Babalar günü ne zaman?
2 gün sonra.
Hayır oğlum. Yarın babalar günü burada.
Aa, evet. İşte bugün oldu bir.
Evet.
Yarın da bir tane daha olunca bitti.
<laughs> Ay seni. Evet arkadaşlar, yarın burada babalar günü. Biz de ne yapacağız şimdi?
Sürpriz almaya gideceğiz.
Tabii ki biz ne yapıyoruz?
Geschenk almaya gidiyoruz.
Babaya hediye bakmaya gidiyoruz. Almanca söyledi benim oğluşum ama aynısını söyledi arkadaşlar. Bugün babaya bir hediye bulursak hediye alacağız. Bulamazsak ne olacak ya? Ne yapacağız?
Bulamazsak gidecek.
Eyvah eyvah. Ama şimdi tabii ki biz nereye gidiyoruz? Ablayı alıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ablası okulda. Okuldan alacağız Alara'yı. Ve babaya hediye bakmaya gideceğiz. Aramaya gideceğiz değil mi oğluşum?
Arkadaşlar biliyorsunuz havalar yavaş yavaş sıcak olmaya başladılar. Ondan bunlar hiç böyle sallanmıyor.
<laughs>
Çünkü zaman Ferien gelecek diye. Yani fırtına oluyor diye.
Arkadaşlar Almanya'da Berlin'de bir gün gelmişti. Bayağı bir fırtına oldu. O gün bayağı camlarımızda bile bayağı hissetmiştik. O günden beri hala korkuyor. Size de onu demek istedi. Burada dedi hava biraz güzel, sıcak olmaya başladı dedi. Yani ağaçlar kımıldamıyor diyor. Yani rüzgar <laughs> yok anlamında diyor.
Yani korkacak yani artık korkacak bir şey yok ama.
Oğlum o kadar korkacak bir şey yok ki. Tamam. Biraz sert oldu o gün. Ben de biraz tedirgin olmuştum ama geçti. Her şey iyi. <laughs> Korkmaya gerek yok değil mi arkadaşlar? Hemen korkulur mu öyle? Korkulmaz.
Burada da güneş var zaten.
Hadi bakalım şimdi ablayı almaya gidelim. Sonra alışverişe gidelim. Babaya hediye bulalım. Arayalım. Bulamazsak da artık bakarız. <laughs> Arkadaşlar benim kızımı aldık. Ama ne yapıyorlar bunlar? Tabii ki Japon makarnası yiyorlar.
Model.
Nereye?
Ama böyle yok.
Evet, içine tuzunu attınız, öyle çiğden yiyorsunuz. O aslında pişiyor. Ama çocuklar nedense bunu böyle çiğden de seviyorlar arkadaşlar. Evet, çok güzeller. Şimdi arkadaşlar az önce bir tane spor ayakkabı yerine girdik. Ayakkabı baktık. Ama orada bulamadık babanın istediği tarzda.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce like ve abone unutmayın lütfen.
Evet.
Evet, like ve abone.
<laughs>
Ve merhaba arkadaşlar, onu da unuttum.
Evet oğluşum, şimdi bu taraftan diğer ayakkabı yerine girelim, oraya bakalım, tamam mı? Orada bulabilir miyiz arkadaşlar? Babanın istediği bir özel değişik bir ayakkabı var.
Ondan da sorun bana.
Nike Air Max Plus muymuş neymiş, onu bir arıyoruz, bulabilirsek tabii.
Ondan da sorun.
Benim kızım çok susamış.
Minicik olur.
Şimdi bir de şuraya baksak mı şu Intersport'a? Intersport yeri var arkadaşlar. Oraya bakalım hadi. Hala tekrar yemeye başlamış. Nereye girmişti kızım?
Belki içinde.
Intersport'a girdik arkadaşlar az önce. Ama maalesef babanın istediği ayakkabı orada da yokmuş. Şimdi bu ileride bir tane daha ayak spor yeri var. Bir de oraya bakalım.
Babaya telefon mu alsak yoksa?
Telefon mu? Sen ne diyorsun Talha?
Telefon alalım mı babaya?
Abla diyor telefon alalım babaya diyor. Telefon mu alalım, ayakkabı mı alalım?
Telefon Allah ya.
Ayakkabı istediği ayakkabıydı.
Ha valla.
Aslında telefona da ihtiyacı var.
<laughs> Onu diyorum.
O iPhone 13 Pro benimkinin aynısından alsak olmaz mı?
Güzel alır aslında.
Bir bakalım. Şu ayakkabıya bir bakalım.
Ya şundan alalım. Şundan. Hani böyle oyun gibi açıyor ya böyle.
Evet.
Çekiyor.
Burada da güzel ayakkabılar varmış.
Nerede? Onu almadık.
Hadi bakalım. Şimdi diğer spor yerine gidelim.
Tamam.
Kızım geldik. Şuraya bir bakalım. Sonra arkadaşlar burada da buluruz inşallah. Bulamazsak da ileride bir tane daha var. Şu karşı tarafta.
Gidelim.
Oraya bakarız. Konuş bakalım. Önce bu konuş. Ben konuşacağım arkadaşlar dedi.
Arkadaşlar her yere, her yere baktık. Bir yere girdik, orada varmış ama çok bağlıymış.
Arkadaşlar evet az önce iki tane daha yer vardı. Oralara baktık biz. Ne yaptık sonra oluşum?
Bir tane daha yere bakacağız.
Birinde bulamadık. Yani doğrusunu diyeceksen burada yaklaşık kaç tane vardı oluşum? 5 tane yer var.
5 tane.
5 yere girdik. Onun 4'ünde hiçbirinde bulamadık. Birinde bulduk sadece. Ona da ayakkabının numarası maalesef yok.
Bir de bir tane daha gideceğiz. Orada yoksa evet Alex'e.
Kalmamış. Alexanderplatz diye bir yer var burada arkadaşlar. Orada varmış ama oraya da şimdi metroya da gideceğiz. Ya da baba eve geldiyse babaya bir söyleyelim, bizi oraya atsın, sen kendisi geri kaçsın. <laughs> Sürprizimizi görmesin.
Bana sürpriz alacaklar.
Değil mi oğluşum? Çok güzel olur.
Olmazsa benim bakmışlar çanta güzel yokmuş.
Aman bir tane çantalar varmış. Guesler varmış burada. Hangi çanta güzel? Kızım senin çantan kaldı arkada. Bak ne kadar güzel.
Arkadaşlar en güzeli bu.
Hangisi? Onu mu seviyorsun? Ya o da güzel. Hadi bakalım. Yolculuk Alexa'ya doğru. <laughs> Arkadaşlar benim kızıma bakın.
Kardeş.
<laughs> Alara'ya bakın. Bacaklar açılmış. Ne yaptık?
Arkadaşlar.
Çünkü biz oğluşum biz eve gittik arkadaşlar kısadan. Çünkü Alara'nın biliyorsunuz ki okuldan aldık. Çantası yanımdaydı. Okul çantası. Onu eve koyduk. Tabii ki de ne yaptık?
Ayağım yanıyor.
Yemeğimizi yedik. Ama benim kızım durmamış. Ne yapacak? Tabii yine bir şeyler değiştirecek. Pantolonunu değiştirmiş, hemen şort giymiş. Kızım hava sıcak değil ki, ben üşüyorum bile.
Baksana arkadaşlar 20 derece. Annem ve bu araları biraz hasta.
Arkadaşlar.
Hasta ondan üşüdüğü için bizi de çok sıcak giydirtiyor. Ama biz terliyoruz o zaman. Uzun kollu giydirmek istiyor bana.
Arkadaşlar.
Atlet giydirmek istiyor. Bu havada atlet mi giyinilir?
<laughs> Kızım daha çok.
Evet ya, bu havada
Arkadaşlar bakın Allah'ın aşkına.
20 derecede atlet mi giyinilir?
Yağmur gözüküyor mu bilmiyorum ama hafif hafif atıyor. Bu böyle geziyor ya.
Çıkarım ya.
Sen hasta olursan yarın ben sana söylerim artık.
Olmam. Ben de olmam.
Şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki arkadaşlar metroda belki açamam çünkü çok insanlar var orada.
Hiçbir yerde yoktu zaten şimdi.
Metroya gidiyoruz oğluşum.
Alo.
Metroya gidiyoruz. Metrodan doğru nereye? Alexanderplatz'a gidiyoruz. Alexanderplatz'a. Burada böyle bir yer var arkadaşlar.
Anne kenara pislik geliyor.
Bayağı büyük bir yer. Oraya gideceğiz.
Hala çok korkuyoruz arkadaşlar.
Çünkü babamızın ayakkabısı orada varmış.
Evet.
Hadi in bakalım.
Hayır aradık bulamadık arkadaşlar, çok cins oldu.
Vallahi çok aradık bulamadık.
Parası da mis gibiymiş arkadaşlar.
Çok aradık bulamadık.
Evet bulamadık.
<coughs> Ay üşüyorum. <coughs> Üşümeye başladım arkadaşlar. <coughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar polis bize ne diyor biliyor musun?
Söyle.
Yine eski her gibi mis diyor. Mis hemen verin alın diyor.
Seni yerim ben.
Şaka lan arkadaşlar, bağlı.
Arkadaşlar benim oğlum çok yoruldu. Niye yoruldu? Yürüyecek hali kalmadı. Arkadaşlar bu dediğimiz yere geldik biz. Alexa'dayız. Ama maalesef ki ayakkabıyı burada bulamadık. Şimdi arıyoruz. Birkaç yerde arıyoruz. Umarım buradan buluruz. Ve babaya güzel bir sürpriz yaparız.
Nasıl sipariş edeceğiz?
Evet hiç bulamadık arkadaşlar. Burası kocaman yer ama ayakkabı kalmamış. Çok satıyormuş o.
Bir de bubble tea alacağız arkadaşlar sonra.
Evet.
Gıcım olmuştuk.
Evet kızım. Ondan sonra da susamadın mı sen?
Şimdi mi? Evet.
Su almayalım mı?
Susadım.
Tamam. Hadi bir su almaya gidelim. <laughs> Yakaladım seni. Su mu içiyorsun? Çok yorulduk değil mi oğluşum? Arkadaşlar hiçbir yerde bulamadık ya.
Sipariş mi edeceğiz son?
Sipariş edersek yetişmez ki. Yarın da babalar günü.
Yarına dek bulamayız ki zaten burada dışarıda.
Nasıl yapacağız? Evet.
Sipariş edeceğiz. Babaya belki diyeriz o zaman. Başka. Ay. İçi buz var, bubble var.
Tam vurdu benim kızım. Evet. Bubble tea aldı benim kızım. Benim oğluma da çok daha faydalı, sağlıklı içecek aldık arkadaşlar. Ne aldık? İçinde zencefil, ananas, ıspanak. Başka neler vardı?
Arkadaşlar.
Hı? Hep yeşil türü yiyecekler.
Hiç sevmiyorlar ıspanak.
Çok güzel. Evet, ıspanak çok severek yemiyor Alara. Ama benim oğlum yemiyor.
Arkadaşlar.
Benim oğlum azıcık karnı göbüşü ağrıdı arkadaşlar.
Evet.
Şöyle kurban olurum ben sana. İyi oldu mu biraz?
Çölden çıktık. Çölden çıktık birden ağrı geldi.
Evet. Ne olduysa. Sen güzelce iç suyunu. Babaya inşallah buluruz. Burada bulamadık. Dışarıda bakalım, tamam mı?
Çünkü bu faydalı diye aldım. Bir de karnımı geçirdi birazcık ondan.
Evet. Evet.
Alara da bubble aldı.
<laughs>
Yeah.
Arkadaşlar eyvah eyvah. Bir şey buldu bunlar. Playland. Playland'ı buldular. Değişik bir Playland. Ne kadar? Bu bizim oradakinden daha büyükmüş Alara.
Bowling.
Daha büyüğü varmış anne, biz büyüğünü oynamamız lazım seninle.
Evet, daha büyüğü varmış onun. Bizimki şu küçüktü. Ama bizimkinden çok daha büyükmüş. Burası daha güzel olmuş.
Kaç paraydı?
Token almıyor musun oradan? Token alıyorsun herhalde.
Aa, bu neymiş?
Ne?
Bu dönüyor böyle değil. Ama
Mı?
15 bowling yapacağım.
Token alacağınız yine. Hadi bakalım, alın da oynayın.
Ben bir tane bowling yapacağım.
Evet.
Evet, veriyorsun oraya.
Bowling.
Yanlış.
Ne diyor orada?
Hadi.
Ve almadım.
Bir saniye.
Versene Alara.
Aldı.
Şimdi aldı.
Bas.
Tam yapacağım.
Ya ben işte. Ha? Bekle bekle. He?
<laughs>
Aa.
Ne bekle.
Hadi şuna bir binin bakalım.
Ben basayım.
Kemerinizi takın ilk önce.
Kemeri tak paşa. Kemeri tak. Anneciğim.
Mor tut.
Tut. Sen al anneciğim. Anneciğe her şeyi veriyorsun. Anne ben takmak zorunda mıyım? Az döner ne? Az döner.
Nein.
Sen tak.
Nein.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Neden nasıl neden?
Arkadaşlar. Wow.
<laughs>
Ön arka yapıyor biraz.
Talha azıcık yamuluyorsunuz. Dikkat edin.
Arkadaşlar. O dediği ne?
Hı? Bilmem.
Sana kemeri tak boya basacağım.
Çok tatlı. Çok değişikmiş. Talha'yı tut yine sen, hızlı ne yaparsan Go'da.
Basayım mı ben? Hızlanmaya başladım. Ses sobası mı?
Aşkım orayı bitirdiniz. Hadi bowling mi yapacaksın? Hadi at bakalım.
Hı?
İki tane token diyor. Ama birini almıyor ki, iki tanesini atalım.
Ne? Hayır, o buraya yöneliyor.
Dur.
Hayır, öbürünü atarsa olmaz. Öbüründe şey olur Talha. Ama bir token daha atacaksın. Tamam, başlıyor.
İki. Geriye sar al.
Al Talha. Hadi bir at bakalım.
At. Ne yaptın? Oyuncakları atacağım. Ya düz atacak değil mi böyle?
<laughs> Evet, düz atacaktınız. Olsun. Hadi alın bakalım topu.
Ver ver. Al gel. Git böyle gideceksin.
Bir daha sen yap, sonra abla da yapsın.
Ortaya git.
Tamam mı Talha?
Ne ayrı ayrı yapmayacak mıyız? Ayrı ayrı yapmayacak mıyız?
Tamam.
Tamam.
Bir tane de yapın.
Ben de sıra şimdi artık.
Talha iki kere yaptı, olmadı. Bakalım abla nasıl yapacak.
Geliyor.
İkinci runde diyor. Aa, sen de yamuk attın. Niye yamuk attınız?
Çok yan yaptım arkadaşlar.
Olmuyor mu?
Koymayın da düşüyor.
Sonuncu herhalde.
Oha yaptım. Yaptım vallahi yaptım.
Allah
Vay, benim kızım bitirdi.
Devam.
<laughs>
Arkadaşlar.
Öyle o. Evet.
Allah. Var top orada.
Şimdi bir de Talha atsın. Tamam mı ablası? 3 sen, 3 Talha.
Tamam. Kenardan atayım.
Olursa tabii ki.
Hadi.
Talha sonuncu atış bu.
Arkadaşlar.
Son kez atıyorsun.
Güzel bir golleştik. Kenardan. Buraya at. Kenardan.
Düzgün at Talha, düzgün at.
Hala düzgün.
Ne yaptın? Maşallah.
Hakkım bitti ama.
Evet, gitti.
Bir daha var mı acaba?
0 pin.
Ay ya.
Dördüncü runde diyor ama.
Anne bir önden deneyebilir miyim?
Yok kızım, o kadar olmaz. Buradan yapacaksın.
Attım vallahi yine attım. Gol yaptım.
Hadi be. Yok.
Wow. Aferin. Allah'ım.
Gol.
Golden pin aldın. Aman Allah'ım.
Ne yapayım? Ne kadar
<laughs>
Golü bilmiyorduk ama değil mi? Nul.
Değil mi? Bitti evet. Oldu.
Yok, 8.
Beşinci tur.
Ay. Allah çok kenardan attım arkadaşlar.
Lan.
Öyle mi oynuyorsun?
Artık iyi oynuyorum.
Hadi bakalım. Alara bir gol attı Talha.
Attım.
Attı. Al.
Oha. Vallahi.
<laughs>
Gördün mü beni?
Ablası 3 olmuş Talha. Sen 0.
Arkadaşlar.
Dikkat et, ağzını vurma bebeğim.
Allah. Allah kısmet etsin ya Rabbi. Allah kısmet etsin.
Hadi hadi ben vereyim sana diyecektim ama aldın.
Hani bu niye hiç gelmiyor hakikaten?
<laughs> Kendine attı golü.
Gel oynuyor.
Arkadaşlar. Oh. 7-2. Alara sen 7, Talha 2. Sen kazandın kızım.
Anne bir de sen de oyna.
Hayır aşkım. Gerek yok. Yukarı çıkacak sadece.
Anne burada yok ki.
Bak yukarı çıkıyorsun. Başka bir şey yapmıyor. Korkma yani.
Yapmıyor. Ha? Arkadaşlar buna yapayım mı?
Ne o?
Yeşil düğme.
Bas bakalım.
Buna?
Bas. Ne, bir şey söylemiyor mu? Öbür yeşile bas. Şu ne? Öbür düğme kırmızı büyük, evet. <laughs> Korkuyor mu?
Hadi. Niye öyle tutuyorsun? Düzgün otursana. Tschüss.
<laughs> Bye bye. <laughs>
Niye öyle tutuyorsun? Arkadaşlar bize atlı karıncaya gidiyoruz bir tane. Anne.
Talha dolanıyor.
Arkadaşlar ben de bineceğim ona. Çok merak.
Hayır, in oradan.
Kaldı. Stop.
Start'a bas.
Ne?
<laughs>
Duruyor, dönüyormuş ha.
Yok, sen çıktın orada, engellendi bence o. Ama geri de dönüyormuş.
Yukarıda kalıyor zaten.
Arkadaşlar koca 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 bebek bindi buraya. Binecek misin gerçekten?
Bineceğim.
Hadi atalım bakalım.
Ona sonra bineceğiz birazdan.
<laughs> Seni taşıyamayacak, düşecek şimdi.
Güzel mi arkadaşlar?
Güzel oluyordur kesin.
Gelme.
Hayır, hayır bir tanem.
Yap.
Hayır, hayır basma.
Yapma arkadaşlar. Yürüme, basma. O belki sıkıyor. Baksana bitiyor. Allah.
Atlı karıncaya bindiler. Bakalım. Hadi. Çalışmıyor mu? Dedim ben sana, bak kalkmıyor yukarı bu. Bu böyle. Otur, otur da otur artık.
Ters oturacağım.
Güzelce şey geçsin. Arkadaşlar ben de bindim oğluşumla. Tala.
Annecik de bindi.
Dönüyoruz. Evet, ben de bindim arkadaşlar.
Tebrik gibi daha.
<laughs> Hadi bakalım dönüyoruz.
Şaka. Şu baba zaten
Oo, her yerden arkadaşlar bakın dönüyoruz.
Arkadaşlar ben inebiliyorum.
Evet.
Bakın.
Yavaş düşersin.
Arkadaşlar ayakkabı aldık bana.
Arkadaşlar biz ne için geldik benim kızım?
Bakın, bakın.
<laughs> Ne yaptı?
Bakın.
Batırmayacağım.
Kendine aldı ayakkabı. <laughs> Baba kaldı baba. <laughs> Şaka şaka, babaya da buldum. Nihayet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Bana ne istiyor?
Bakın arkadaşlar, Alara da bu ayakkabıyı çok sevdi. Bunu aldık. Güzel mi arkadaşlar?
Herkes alıyor böyle ayakkabı. Bu aynısı.
Yoruma yazabilirsiniz. Güzelse, güzel değilse onu da söyleyebilirsiniz tabii ki.
Anneciğin, arkadaşlar anneciğin 300 eurodan fazla parası gitti şu an.
Evet, beni bitirdiniz bugün. <laughs> Arkadaşlar ama en çok sevindiğimiz ne oldu kızım?
Eğlendiğimiz, babaya hediyeyi de bulduğumuz.
En çok babamıza hediye bulduğumuz.
Evet.
Bakın orada ne var arkadaşlar? Alexanderplatz'ta.
Fernsehturm.
Fernsehturm diyorlar. Türkçe ne deniyor ona?
Fernseher.
Yukarıda arkadaşlar.
Televizyon kulübü. Televizyon kulübü.
Bakın şu yukarıda şurası restoran var.
Orada dur, orada dur.
Yemek yiyorlar orada, yavaş yavaş dönüyormuş o. Çok güzel diyorlar.
Şıkı şıkı şıkı.
Ben hiç gitmedim ama bir gün de beni götürsen.
Doch gittin ya. Gittin ya. Baba dedi ya midem bulandı sana.
Ben gitmedim. Hayır, Türkiye'de gittim ben şeye. Kayseri'de böyle Erciyes Dağı'nın orada bir yerde miydi bir şeydi.
Ben de öğretmen dedim ki sen gittin diye. O sorduydu kim gitti oraya.
Talas'taydı galiba.
Ben de senin dediydim babayla gitmiş senin midem bulanmış.
Yok, ben gitmedim oraya hiç arkadaşlar.
Mama açtım.
Buraya, burada doğdum, burada büyüdüm, buraya bir giremedim işte, görüyorsunuz. <laughs> Babanın da bir şeyini gösterelim mi arkadaşlara kızım? Şunu da bir açarsan arkadaşlar, babaya da burada aldık.
Evet.
Onu da gösterelim çünkü paket yaptıracağım. Paket yaptıracağım için belki gösteremeyiz. Sen şunu tut istersen.
Aa sen bunu Aferin.
Ben şuradan alayım arkadaşlar, bakın.
Ama babanın ayakkabısı da gerçekten çok güzel. Aa bura kırmızı.
Arkadaşlar evet, hayır hiç mavi şey gibi.
Wow. Bizim arabayla arkadaşlar bizim baktığımız yanlış ayakkabılarmış.
Nasıl, güzel mi? Bunu çok istiyordu.
Bizim baktığımız çok yanlış ayakkabılarmış. Önlerinde hep bunlardan yazıyordu önünde. Adam dedi ki o ayakkabılar başka dedi.
Evet.
Ay sana tükürdüm.
TN bak bu işte, TN işte.
Evet ama önünde burada da TN yazıyordu.
Arabayı çalıyorlar.
Ama bunu aldık artık.
Evet.
Babası bunu da beğen artık ha.
Nike Air.
Beğenmedim dersen kafana kırarız artık. <laughs> Senin istediğin ayakkabın.
Arkadaşlar biz ne alıyoruz beğenmiyor.
Mama arabayı çalıyorlar.
Hani?
Dön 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 diyor.
<laughs>
Boş ver.
Bazen de gidiyor.
Arkadaşlar bulduk nihayet. Dediğim gibi kasa kağıdı içinde mi kızım?
Arkadaşlar sabahtan beri arıyoruz.
Fişi içinde mi bebeğim?
Burada.
Fişini koydum, aferin.
Ay, yo onu çıkarmamız lazım paket ettirirken. Herkeste bu ayakkabı var arkadaşlar neyse.
Evet arkadaşlar, kaç saat gezdik babanın ayakkabısını. Arkadaşlar gerçekten bir
Açılmıyor işte, kapattım.
Yapma yapma.
saniye. Alara şimdi kısadan kapattım ki saate bakayım diye.
Gel.
Babanın ayakkabısını kaç saattir arıyoruzdur sence?
4 saat.
4 saat, evet aynen 4 saat aramışız arkadaşlar.
Arkadaşlar havalara bakın. Arkadaşlar bulutlara bakın. Hiç tahmin etmediydim arkadaşlar.
4 saatte, evet 4 saatte anca bulduk arkadaşlar.
Güneş de tam burada.
Umarım beğenir değil mi kızım?
Evet.
Hadi bakalım.
Like ve abone koymayı unutmayın arkadaşlar.
Evet,
Yok.
Arkadaşlar
Evet doğru.
like, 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 abone, like.
evet bu kadar. Hatta bir de paket ettirmeye götürelim biz.
Ondan sonra gösteririz bir daha.
Ama videomuzu aslında kıza vurdum.
Gel buraya.
<laughs> Özür dilerim kızlar. Görmedim.
Abone, like.
Evet aşkım, o zaman biz şimdi babaya da hediyemizi bulduk. İstersen artık bitirelim.
Evet.
Hediyemizi de paket yaptırır eve gideriz.
Like, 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 abone, abone, abone.
Artık babaya da yarın ertesi günü gösteririz. Olmaz mı?
Arkadaşlar 110 tane abone, 100.000 tane
Evet.
Evet.
abone.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik diyelim arkadaşlar.
Sonuna geldik.
Çok yorulduk.
Like ve abone koymayı unutmayın lütfen.
İnanın ki 4 saatten beri arıyoruz.
Like, like.
Evet. Abone olmayı unutmuyoruz.
Arkadaşlar
Çala, pas off.
Ha?
Benim oğlum yaptı zannettim ama kız vurmuş cama arkadaşlar. Cam kırığı yapmışlar. Çok tehlikeli aslında. Dikkat edecekler büyükler. Hayır kızım, oğlum.
Köpek yese yedi kuş.
Hayır lütfen.
Kızım.
Evet. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Like ve abone koymayı unutmayın.
Like koymayı unutmayın. Tabii ki abone olmayı da lütfen unutmuyoruz.
Abone. Arkadaşlar bu abone. Bu da like.
Videomuzun devamını istiyorsanız tabii ki.
Abone like. Abone like. Abone like.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.